Baba.
Oh. Çok şükür be.
Hayda. Yine adak ha?
Polisin işi gücü kapıda eş dost beklemek. Bize tesbih mi dayanır be?
İyi, ben alırım sana yenisini.
Almak önemli değil, yapacaksın. Hapishanede neden yapmadın babacığına bir tane?
Yatırttın mı babacığım beni? Hemen çalıştırttın.
Öf. Şu bir ayağa kalksın, ben ona yapacağımı bilirim. Bu kadar adamı üzmek ne demekmiş göstereceğim ona.
Ne yapsın baba adam ya?
Ne demek ne yapsın? Vurulmayacaktı. Vurdurmayacaktı kendine eşek herif. Bak ciğerim yanıyor benim.
Sen de vuruldun zamanında. Sen de vuruldun. Oh.
Ben de büyüklerimden azar işittim. Oluyor o kadar. Neyse. Ateş kızı sen bırak.
Nereye baba ya? Nereye baba ya?
Gidiyorum ben.
Nereye baba ya? Baba!
Bırak işte ya. Öf.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Nereye?
Bilmem.
Gel bırakayım seni.
Yok, eve gidesim yok. Öyle biraz hava alayım istedim, bastı beni. Sen bilirsin, buralarda böyle kokoreççi falan var mı?
Nihat abi var aşağıda hemen.
Tamam. Aç mısın, ısmarlayayım mı? Bir köpek yavrusu gibi baktın.
Aç değilim. Ama yerim.
Aç değilsen olmaz. Başkasının kısmetine mani olma.
Senin de bensiz kokoreççiye gideceğin yok zaten, atla.
Ay şuna bak, canım çekti demiyor da lütfediyor. O zaman gitseydin Volkanlarla, Metolarla çorba içmeye, onları şereflendirseydin. Yalnız ciddi soğuk. Sen böyle tek başına gibi takılacaksan ben gidip evde yiyeyim kokoreçimi.
Ben buraya hep yalnız gelirim zaten.
Bir kokoreç ısmarlayanım yok diyorsun ha?
Evet. Pek kimse sokulmak istemez bana.
E biliyorsun işte sıkıntıyı, niye iteliyorsun insanları?
Biliyorum ben, biliyorum neden bahsettiğini. Hastaneden değil mi? Volkanlarla neden çorbacıya gitmedim falan filan işte.
Lafın gelişi dedim ben onu.
Biliyorum. Doğru soru aslında, biliyor musun? Bugün onu düşündüm yani ben de. Hani bugün hastanede yanıma geldin ya. Başka biri gelse gıcık olurdum biliyor musun? Sinir olurdum yani. Ama sana olmadım. Böyle kendi kendime konuşuyormuş gibi dışımdan söyledim. Yalnızmış gibi. Allah Allah. Harbi ya.
Neden öyle olur ya?
Neden?
Neden işte?
Bana niye soruyorsun? Kendine sorsana.
Soruyorum. Alo. Alo. Cevap yok mu? Sen yardımcı olur musun?
Bence ben bugün yeterince oldum.
İyi. Ben de sana yardım edeyim. Madem üşüyorsun.
Sen üşüyeceksin.
Erkeğiz kızım biz, erkek. Gel. E tabii artistik hareketler yani bunlar. Öyle iskeleden kız kurtarmayla kahraman olunmuyor değil mi?
Onu da unutmuştum, hatırlattın arada.
Yani bu hareketlere de bazen ihtiyaç var. Tabii canım. Ben yarın akşam yine yalnız yemek yiyeceğim vallahi. Belki gelmek istersin.
Gelir miyim sence?
Hı. Bence gelirsin.
Bence de.
Ne güldün ya?
Öyle içimden geldi.
Üşümüyorsun değil mi?
Hı hı. Sen zaten üşümezsin.
Abi bunlar hazır, tamam. İki tane daha çeyrek yapıyorsun.
Oh afiyet olsun baba.
Sağ ol. Ne sırıtıyor lan?
Kim sırıtıyor baba ya?
Ben görmüyor muyum?
Ya baba olmayan şeyin neyini göreceksin ya?
Sen sırıttığının farkında değil misin? Gözlerinin içi gülüyor lan. Gözlerinin içi.
Kokoreçtendir, kokoreçten.
Yanında ne vardı?
Ekmek.
Başka?
Ayran.
Peki kola içmedin mi?
Ya pişi. İçtiğimi söyleyeyim mi anneme söyle değil mi?
Duydu ama şimdi ne yapacaksın?
Ha, görmüştür zaten babaya.
Ki yanında başka ne vardı?
Ya baba kokoreçin yanında ne olacak işte? Domates vardı.
Oğlum yanında başka ne vardı diyorum ya. Kokoreçten bana ne?
Of ya. Ya dedin ya işte kızı eve bırak diye baba. Kokoreç yemeye götürdüm ben de.
Ee, şükür. Bu akşam demek ki rahat uyuyacağım. Hep anan sorardı. Şimdi de ben ona sorayım. Sen yukarıdan görmüşsündür. Kızın gözleri gülüyor muydu ha?
Banu.
Yüksel Bey, bir şey mi istediniz?
Banu.
Kızınız mı?
Banu.
Sizinle gelen hanımefendi.
Yaşıyor mu?
İyi, oldukça iyi.
Doğru söyle.
Gerçekten, hatta sizden daha iyi durumda.
Allah'a şükürler olsun.
Anneciğim, hadi bak sadece dudaklarını ıslatacak kadarmış.
Tamam, tamam, tamam. Hastaneden ne zaman çıkaracaklar beni?
Yarın normal odaya alacaklarmış.
Yok, yok. Aa, yok. Hastaneden bir an önce çıkmam lazım benim Aylin.
O ne demek anne?
Yüksel'i bir daha göremem ben. Başka bir hastaneye taşısınlar beni.
Anne olmaz öyle şey.
Bakamam ben bir daha yüzüne Yüksel'in.
Anne, kim o adam? Ne oluyor? Ne zaman söyleyeceksin bana lütfen?
Sen kan mı verdin ona?
Yani evet, bir ara kötüleşti durumu ameliyatta.
Canım kızım.
Saçı başı ketçap içinde kalmış. İniyor şimdi.
Ha, bugünü ömür boyu unutmaz. Zaten ne kadar üstüne titrersen titre hiçbir şey değişmiyor. Başka bir şey geliyor ve o tertemiz dünyasını kirletiyor.
Yani bazen ne yapsan olmuyor.
Ama çocuklar senin benim düşündüğümden daha kuvvetli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.